Başlamadan önce aramızda bulunan misafirlerimizi size takdim etmek istiyorum. 21. dönem MHP Çankırı Milletvekilimiz Irfan Keles Beyefendi. Hoş geldiniz. Türk Ocağı yöneticisi ve ülkücü şehidimiz Dursun Önkuzu'nun eniştesi olan Osman Oktay Bey. Hoş geldiniz Osman Bey. Eski Türk Alman Federasyon Başkanımız Mehmet Erdoğan Başkanımız. Yine Lünen Ülkü Ocağı Onursal Başkanı Nazmi Başkanımız burada. Nazmi Isik Bey, hoş geldiniz. Doğu Türkistan Derneği Başkanımız Abdülcelil.
İçin okuyacağımız Mevlid-i Şerif. Hoş geldiniz hepiniz. Yenge hanımlar da hoş geldiniz.
Allah kabul etsin. Kaldığımız için sizler ve maddi ve manevi bütün destek veren arkadaşlar için teşekkür ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها.
Kainatı döndüren ismi celalin ya Hay. Kainatı döndüren ismi celalin ya Hay. Ağlatıp da güldüren İsmi celalin ya Hay. Her ki diler bu duada buluna, Fatiha ihsan ede Süleyman kuluna. Bizlere Yüce Rabbimizi anlatan, sevgili Peygamberimizi tanıtan bu güzel mevlidlerin yazarı merhum Süleyman Çelebi Hazretlerinin ruhu için. Burada bizleri dinleyen erkek, kadın, genç, yaşlı bütün din kardeşlerimizin ölmüşlerinin ruhu için, ölmüşlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e.
Sallallahu ala Muhammed, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Cihan güneşimiz, varlık sebebimiz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak, münevver, musaffa ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane ve fakirane hediye eyledik. Şu anda haberdar eyle. O ruhu seyyidül enamı bizlerden hoşnut ve razı eyle. Şefaatine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Bütün peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam hazaratının ruhu tayyibelerine de hediye eyledik, ihsan eyle. O yüce peygamberlerimizin de ruhlarını şad eyle. Şefaatlerine cümlemizi nail eyle ya Rabbi. Ali ezvacı tahirat, eshab-ı güzin, ensar-ı muhacirin, hulafai raşidin, tabi'in, tebe-i tabi'in, eimme-i müçtehidin, rıdvanullah aleyhi mecmain hazaratının ruhu kutsiyelerine de hediye ihsan eyle.
Kur'an-ı Azimüşşan'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ta ki bizlere kadar ulaştırıp öğreten üstadlarımızın, hocalarımızın ruhlarına hediye kabul eyle ya Rabbi. Ölmüş olanlarına rahmet eyle, hayatta olanlarına hayırlı uzun ömürler, hayırlı hizmetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasaten bu okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı Türk siyasi tarihine damgasını vuran büyük devlet adamı ve siyaset adamı, efsanevi lider merhum Alparslan Türkeş Beyefendinin ruhuna hediyeledik. Ruhunu şad eyle ya Rabbi. Taksiratını affeyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, evladı iyalini ve yakınlarından ahirete göçen bütün hepsini rahmaniyetinle, rahimiyetinle karşıla, onlara rahmet eyle ya Rabbi. Bu mevlidin tertiplenmesine vesile olan Duisburg Ülkü Ocağı, Merkez Ülkü Ocağı yöneticilerinin, idarecilerinin, dernek üyelerinin, emeği geçen erkek kadın bütün din kardeşlerimizin de dünyadan ahirete göçmüş yakınlarının, akrabalarının, hısımlarının ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, hissedar ve nasipdar eyle. Ya Rabbi, dünyadan ahirete göçmüş ve amin diyen bütün din kardeşlerimizin yakınlarının, anne tarafından akrabalarımızın, babamız tarafından akrabalarımızın, cümle ölmüşlerimizin ruhlarına hediye hissedar ve nasipdar eyle ya Rabbi. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cennet vatanımız Türkiye'mizi ve alemi İslam'ı kanlarıyla canlarıyla bizlere hediye eden, İstiklal Harbi'nde, Çanakkale'de ve terörle mücadelede canlarını seve seve din, iman, vatan, millet uğruna feda eden bütün aziz şehitlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, hissedar ve nasipdar eyle. Makamlarını âli ve yüce eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Cennet vatanımız Türkiye'mizi ve alem İslam'ı, soydaşlarımızı ve dindaşlarımızı bu bela ve musibetlerden, üzerimizde dönen kara bulutlardan, terör belasından, fitne ve fesattan, bütün dönen dolaplardan sen halas eyle, sen düzlüğe çıkar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, aziz milletimize ve alemi İslam'a oynanmak isteyen oyunları boşa çıkar, boz ya Rabbi. Bu oyunları kuranların düzenlerini başlarına döndür. Zalimlerin, hainlerin, kefere ve fecelerin oyunlarını boz ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, onların iflahlarını kes. Kurşunlarını patlamaz, kılıçlarını kesmez hale getir. Ellerinden kuvvetlerini al ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bilvesile bizleri burada topladığın gibi, cesetlerimizi, bedenlerimizi bir araya getirdiğin gibi huzurunda toplanmayı bizlere nasip eyle. Affettiğin kullarından eyle. Allah'ım çoluk çocuğumuzu, evladı iyalimizi, neslimizi Allah'ını, peygamberini tanıyan, vatanını, milletini, bayrağını seven, büyüklerine saygılı, küçüklerine merhametli, hem kendi insanımıza hem bütün insanlığa faydalı, hayırlı insanlar olmayı evlatlarımıza nasip eyle. Bu hususta bizlere yardım et ya Rabbi. 9 asır İslam'ın şanlı bayrağını doğudan batıya, kuzeyden güneye şanla, şerefle dalgalandırmış aziz, necip, Müslüman Türk milletinin evlatları olarak bizleri de dine, bizleri de Kur'an'a, bizleri de İslam'a, bizleri de insanlığa hizmetkar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi, ordumuzu, yurdumuzu bozma, bozdurtma. Ya Rabbel Alemin, devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bizlere dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeye bizleri muvaffak eyle. İçinde bulunduğumuz şu mübarek 3 ayları ki sevgili Peygamberimiz bu ayı karşıladığında şöyle dua ederdi. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizlere mübarek eyle ve bizleri Ramazan ayına kavuştur. Amin, amin, amin. Bi hürmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul etsin, ruhları şad olsun. Sabırla, sükunetle dinlediğiniz için Allah hepinizden
Vizyonu ve misyonu da taşı zordur, zoru severdir. Şansı şanssızlığı tebliğ. Buna eğitim her ferdi yetim, her neferi lider vaktiyle eğitilmiştir. Ama bu davada her nefer bir lider, lider de bir nefer.
Gazel olmuş sıra sıra söğütler, dağ ardında unutulmuş şehitler, hürriyete seymen giden yiğitler, iki gidip bir geliyor kardeşim. 3 aylık bebekler tutuldu taşa, düşmanlar geriden eyler temaşa, Yaradan böylesin vermesin başa, zor geliyor, zor geliyor kardeşim. Değerli kardeşlerim, güzel yurdumuz Türkiye'nin uç beyleri, hanım sultanları. Şair böyle söylüyor ama Görüyoruz ki birkaç günden beri buralardayız. Şehitlerimiz dağ ardında unutulmamış. Türkiye'mizden 3000, 4000, 5000 kilometre uzaklarda her yıl Başbuğ Alparslan Türkeş ve ülkücü şehitler yad ediliyor. Sizler büyük bir vazife görüyorsunuz. Gerçekten sizlere minnettarız. Hatta diyebilirim ki Türkiye'mize de örnek oluyorsunuz. Bu bakımdan sizlere ne kadar şükretsek, sizlere ne kadar dua etsek ve sizlere ne kadar takdir etsek azdır. Evet, bir zamanlar Türkiye'mizde bir şeyler oluyordu malum. Ben buraya 1970 yılında şehit olan Dursun Önkuzu'nun eniştesi olarak katıldım. Dursun Önkuzu tıpkı Süleyman Özmen, tıpkı Yusuf İmamoğlu ve tıpkı 12 Eylül'ün kadrine uğrayan Mustafa Pehlivanoğlu gibi ülkücü hareketin sembol şehitlerinden biridir. Onun şehadetiyle ilgili tabii yıllardan beri programlar düzenleniyor, anma programları yapılıyor, detaylarıyla anlatıldı. Ben Lünen'de birkaç gün önce ilk defa bir belge açıklamıştım onun şehadetiyle ilgili ve Kanal Avrupa Televizyonu'nda yayınlanmıştı. Bu belge ilk defa bir televizyon programında yayınlanmış oldu. Bugün de burada Uygur Televizyonu var yine, sağ olsun. Daha önceki programlara da katılmışlardı.
Başta başbuğum olmak üzere bütün şehitlerimize Cenab-ı Mevlam'dan gani gani rahmet diliyorum. Ruhları şad, makamları cennet olsun. Ben bu programda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. 4 Nisan 97 Alelade gün değil, kara günsün kara gün. Bu bir gerçek kin değil. O kadar karasın ki tarifin mümkün değil. Başbuğun aramızdan çekildiği günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Çekildiği diyorum, sor bana hele niye? Çünkü dilim varmıyor ona öldü demeye. Varmasa da mecburum, mecburum söylemeye. Bize yetim gözüyle bakıldığı günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Çok acılar gördük biz. Ama bu kadar derin olanını görmemiştim. Bu da senin eserin. O kara akşamında kapkara bir haberin beynime balyoz gibi vurulduğu günsün sen.
Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Belki senin suçun yok. Belki benimki hata. Her can günün birinde göz yumacak hayata. Fakat sen bir başkasın. Sen var ya sen adeta ciğerimin yerinden söküldüğü günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Altaylardan Turna'ya nifak giymiş yüzünden, özünden ağlıyor bak bütün Turan yüzünden. Müslüman Türk evladı olanların gözünden, yaş yerine kanların döküldüğü günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Başbuğ Türkeş yok artık. Bulabilmek imkansız. Herkesin acısını bilebilmek imkansız. Her yüreğe tercüman olabilmek imkansız. Her yürekte bir ahı yakıldığı günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Türkeş gibi bir lider ne çıkmıştır ne çıkar. Yıkar onun acısı, Arif'i artık yıkar. Ateşin karunudur düştüğü yeri yakar. Bozkurtların boynunun büküldüğü günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı günsün sen. Dünyanın başımıza yıkıldığı gün sen. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun.
Muhterem hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Avrupalı Türk kardeşlerim, hepinizi sevgi ve muhabbetle kucaklıyorum. Böyle bir programı düzenleyen Ülkü Ocağımıza şükranlarımı sunuyorum. Emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Allah razı olsun. Sevgili dava arkadaşlarım, Türk milleti Cenab-ı Allah'ın kendisine misyon yüklediği ender milletlerden biri. Öyle bir millet ki Cenab-ı Peygamber'in övgüsüne mazhar olmuş bir millet. Öyle bir millet ki nerede adaletsizlik varsa göğsünü siper etmiş, canını dişine takmış, o insanların da Rabbimin ismiyle şereflenmesine vesile olmuş bir millet. Bunun için de bütün varlığını, bütün hayatını ilahi kelimetullah yolunda harcamış bir millet. Böyle bir milletin ahvadı, çocukları, torunları olmaktan büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz.
Sevgili dava arkadaşlarım, Oğuz Han'dan bu yana bu millet hak için, adalet için, hürriyet için vuruşmuş, canını vermiş bir millet. Vatan için, bayrak için, ezanı Muhammedi için canını ortaya koymuş bir millet. Bakınız, bu uğurda her dönemde binlerce şehit verdik. Bir tarihçimiz öyle diyor. Anadolu toprakları için verilen şehit kanlarını Anadolu'nun üstüne şöyle bir yaysak, Edirne'den Kars'a kadar 3 tabaka eder diyor. Dünyada hiçbir vatan toprağı, hiçbir millete Anadolu toprakları kadar pahalıya mal olmamıştır. Ancak Anadolu toprakları canları pahasına nurlu yolu tercih etmişlerdir. Onun için de ülkücü hareket kutlu bir hareketin adıdır.
Duisburg Merkez Ülkü Ocağı'ndayız. Yine çok güzel bir program geçti. Neler söylemek istersiniz?
Duygularımız her gün daha çok artıyor. Türk insanı kendini daha güzel gösteriyor. Tariflerin boşuna olmadığını görüyoruz. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yaptığı bütün verdiği emeklerin bugün yeniden yeşerdiğini görüyoruz. İşte dünya ahiretin tarlasıdır denir. İşte başbuğumuz dünyaya ekmiş. Şu an bugün kendi ruhuna buradan giden rahmetler, Kur'an-ı Kerim'ler okunan bunun bir ispatıdır. İşte ahde vefa da Türk milletine mensup olmanın, Türk milletinin özelliklerinden, hasletlerinden biri. Başbuğlarını unutmadılar, başbuğumuzu unutmadık. Değişik yerlerde ayın 4'ünden bu yana devamlı bu programlarda bulunuyoruz. Milletimizin bu kadar vefakar olmasından da çok mutluyuz ayrıca. Bu insanları yetiştiren Alparslan Türkeş bunu hak ediyor. Tabii bu vesileyle bütün önderlerimize, peygamberimize hepsine birden rahmet okunuyor. Ki aynı zamanda Alparslan Türkeş kendini Allah yaratarak buna bu davaya girmeyi vesile ettiği gibi kendisinin günleriyle de Peygamber Efendimiz'e ve bütün muhteremlerimize, geçmişlerimize rahmetler okunuyor. İşte bu bir zaferdir. Bu programı yapan Duisburg Ülkü Ocağı'na ve bütün mensuplarına teşekkür ediyorum. Gelecek sene mutlaka tekrar edeceğiz inşallah. Vesile olanlara, okuyanlara, konuşmacılarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bunu duyuracağınız için sizlere de teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Gayretlerinizden dolayı Rabbim hepinizi cennetinde ağırlasın.
Güzel bir program düzenlediniz Duisburg Merkez Ülkü Ocağı olarak.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Biz bunu her sene yapmak için Duisburg Ülkü Merkez Ülkü Ocağı olarak da her sene yapıyoruz. Buradaki arkadaşlarımızın devamlı geliyor ve sizleri burada görmekten gurur duyuyoruz. Emeğe geçen bütün ülkü arkadaşlarıma hepsine teşekkür ederim.
Çok güzel oldu. Biz de size teşekkür ederiz. Gelen misafirlere teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese öncelikle çok teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlara, büyüklerimize de teşekkür ediyorum. Cennet Mekan Başbuğumuzun 19. ebediyete uğurladığımızın 19. seneyi devresinde mevlüt okuttuk. Yani güzel bir ortamda geçti. Allah razı olsun herkesten.
Öncelikle gelen misafirlerimize çok çok teşekkür ediyoruz bu anlamlı günde. Malumunuz bildiğiniz gibi bugün liderimiz, merhum liderimiz Başbuğumuzun ölüm yıl dönümünün 19. senesi. Eski federasyon başkanımız geldi, teşvik etti. Lünen Ülkü Ocağı Onursal Başkanımız Nazmi Bey buradaydı bildiğiniz gibi. Bunun yanında Çankırı Vekilimiz teşrif etti. Ön kuzumuzun, şehidimizin eniştesi beyefendimiz buradaydı. Yani sizler buradaydınız, herkes buradaydı.
Doğu Türkistan İnformasyon Servisi.
Aynen. Doğu Türkistan Dernek Başkanımız Sayın Abdülcelil Karakaş Beyefendi de teşrif ettiler. 150 kişilik bir ekibimiz vardı bugün. Çok güzel bir program geçirdik. Şehitlerimizin için Mevlid-i Şerifler okundu. Ruhlarını şad eyledik. Mekanları cennet olsun.
Bugün için her şey söylemek isterim. En büyük bir şey oldu. Çok hatıra oldu. Rahmetli sandım ki burada karşımızda oturuyor. Karşımızda oturuyor. Milletimizi ah bir olsa da ellerine şöyle bir alsa.